Merhaba, Psikolog Necati Karakaş. Bu aralar e, ağzıma, ruhuma, aklıma bir şiir takıldı. E, paylaşmak isterim. Ahmet Arif'in Hasretinden Prangalar Eskittim. Çok etkilendim. Biliyordum şiiri de işte son günlerde bir daha duyunca bir daha bir hoşuma gitti. Bir daha bir hayran kaldım. Ahmet Arif'in çok güzel hani sözleri böyle güzel sözler paylaşmak isterim izninizle. Seni anlatabilmek seni iyi çocuklara, kahramanlara, seni anlatabilmek seni namussuza, halden bilmeze, kahpe yalana. Ard arda kaç zemheri kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya, bir ben uyumadım, kaç leylim bahar, hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım bir o yana bir bu yana. Seni bağırabilsem seni dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına, düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri, payı yok, apansız inen akşamlardan bir kadeh, bir cigara dalıp gidene. Seni anlatabilsem seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapatma gözlerini. Ahmet Arif. Ama ne şiir yazmış. Sözleri çok etkileyici, sözleri e, insanın ruhuna e, sızan, derininde böyle mülteci öykülerin, mülteci sevdaların, mülteci kavgaların hikayesi gibi. Bu solcular da olmasaydı aşkı kimden dinleyecektik? <laughs> Bizimkilerden çok şair çıkmıyor. <laughs> Ee, aslında insanın karşısındakine duyduğu sevgi bir noktada kendisine duyduğu sevgidir, kendisine duyduğu aşktır. İçimizde tutkusunu yaşamadığımız bir hikaye, dışımızda baharını yaşamadığımız bir ömür olduğunda aslında işler çok karma karışık bir raddeye geliyor. Aslında insanın kendisiyle anlamlı hale gelmesi, yaşadığı hayatla daha da anlamlanması, lezzetlenmesi, kıvama gelmesi bir deneyim işi ve acılardan geçiyoruz, sancılardan geçiyoruz, çıkmazlardan geçiyoruz. Ve hepimiz birer birer büyüyoruz. Bu büyümenin bir şeyi var. Bir buğusu, bir sancısı var. Ve bu sancıyla başa çıkabilme şeklimiz bizi olgunlaştırıyor aslında. kırk yaş bir ikinci ergenlik hali gibi. Her şeyi yapmak istiyorsun, her şeyin peşine düşmek istiyorsun, her şeyi almak istiyorsun. Hırsların, kavgaların, umutların baştan aşağıya tekrar yazılıyor. İnsan büyüdükçe güvendelik duygusuna, Duygularındaki sağalmaya daha bir ihtiyaç duyuyor. Hadi gençlikte o fırtına, o hani yirmili otuzlu yaşların o serseri rüzgarı, kırkta daha renkli bir şey ortaya çıkıyor. Yani insanın kendisini anlamaya çalışması, ben varım demesi, önemli olan benim demesi ve bunun yanında ben neden varım, nereden geldim, nereye gidiyorum demesi. Elbette bunların hepsi insanın kendi hayatında sorguladığı, anlamlandırmaya çalıştığı cevaplar. Bizler sürekli anlattığımız muhabbetlerde insan kendisiyle barışmalı, insan kendisini sevmeli, insan kendisiyle makul bir raddeye gelebilmeli dediğimiz hikayelerde aslında farkına varmamız gereken şey, aa, anlamlıyım ben ya. Yani hayat için bir anlamım var. Hayat için bir değerim var. Ve bu dünyada bir şeyler yapabilirim yani. Güzel bir şeyler oluşturabilirim. Ki güzel bir şeyler oluşturmaktan başka da çarem yok. Güzelliğe olan meylimiz dünyayı güzelleştirmek için ettiğimiz yeminle alakalı. İnsanların ruhlarının kokusu vardır ve insanlara yaklaştığınız zaman bu kokuyu alırsınız. Ne derece serin, ne derece ferah, ne derece bir e, huzur veren, rahatlatan bir koku geliyorsa genzinize, aslında karşınızdaki insanın ruhunun güzelliğinden kaynaklanıyor bu. İnsanın ruhunun güzelleşmesi, o ruh terbiyesi mi artık, ruhu ıslah etmek mi, ehlileştirmek mi? Mücadele etmediğimiz hayatın içerisinde, mücadelemizi, kavgamızı yitirdiğimiz bir hayatın içerisinde anlamımız kalmıyor. Ve kavgasız bir hayat, mücadelesiz bir hayat aslında derin bir boşluğa düşüyor. Yani kendi kendiyle uğraşan, takıntılarıyla uğraşan bir şeye dönüşüyoruz. Hayatımızda konforu bulmaya çalıştığımız ölçüde aslında birazcık da tembellik ortaya çıkıyor. Ve hayat aslında kaotik. Ve bu kaosa uyum sağlayabildiğimiz müddetçe gövdemiz, zihnimiz, ruhumuz sürekli kendini yapılandırıyor. Zihnimizle kalbimizin birleştiği noktayı iyi tespit etmemiz gerekiyor. Eğer bunu başarabilirsek anlam kazanabiliyoruz, olgunlaşabiliyoruz. Yaşadığımız zorluklara, yaşadığımız külfetlere huysuzlanarak cevap verdiğimizde aslında yaşlılığımız huysuzluğa dönüşüyor. Ama karşımıza çıkan engellere insani anlamıyla sükunetle, sakinlikle karşılık verebildiğimiz zaman, direnebildiğimiz zaman, galeyana gelmeden, kışkırmadan, öfkemize yenik düşmeden tepkiler vermeyi başarabildiğimiz zaman aslında büyüyoruz, aslında olgunlaşıyoruz. Hayat hiç şüphe yok ki bir okul ve hepimiz bu okulun içerisinde okuyoruz, öğreniyoruz, bulmaya çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz.
Ve bu anlamın içerisinde, bu hengamenin içerisinde bazı zamanlarda arzularımız, bazı zamanlarda tutkularımız, bazı zamanlarda e, yalnızlıklarımız, mağlubiyetlerimiz hayatımıza damga vuruyor. Ama buradaki vereceğimiz tepkiler sükunet dolu olursa olgunlaşma başlıyor. Demlenmeye başlıyor. Yani insan lezzetli bir kıvama gelmeye başlıyor. Bir arkadaşınızı düşünün, yanına gittiğinizde huzur buluyorsunuz, ruhunuz sağlıyor. O değerli bir arkadaş. Bir arkadaşınızın yanına gidiyorsunuz, giydiğiniz pantolona bakıyor, ayakkabınıza bakıyor, eteğinize bakıyor, bir şeyler. Ya aslında kötü bir arkadaş. Eski zamanlarda daha çok hani dertlerini paylaşabilen, sancılarında yanında olan arkadaşlar iyi falan diye tanımlanırken yirmi birinci yüzyılın bu zamanlarında diyoruz ki artık mutluluğunu paylaşabilen iyi arkadaş. Bunların hepsinin ötesinde seni güzelleştirebilen arkadaş iyi arkadaş. Ee, sana iyi ile kötüyü anlatabilen, iyi ile kötünün arasındaki ayrımı, farkı çözümletebilen arkadaş iyi arkadaş. O yüzden insan hayatın içerisinde bir zindanda yani. Ben şahsi olarak bu insanın özgür olması gerektiğini, iradesinin olması gerektiğini, hatta zihninin ortasında rengarenk bir çiçek bahçesi, e, zihninin ve ruhunun ortasında görkemli bir cennet olması gerektiğine inanıyorum ama e, bazı zamanlarda insanın ruhu cehenneme de düşer yani. Bu da insan tabiatının bir çıkmazıdır. Ve biz çoğu zaman bu cehenneme yalnızlık deriz, çaresizlik deriz, yokluk deriz, e, yardan uzak kalmak deriz, yarensiz kalmak deriz, yoldaşsız kalmak deriz. Ee, aslında buradaki bulunması gereken mesele benim fikrime göre gökyüzüne bakabilmek, ben buradayım diyebilmek, senden vazgeçmedim diyebilmek, kendinden vazgeçmemek ve kendini güzelleştirebilmek, gökyüzüne yakışır bir şekilde kendini güzelleştirebilmek ana konu gibi duruyor. Ve aslında hayvanlara olan düşkünlüğümüz, çiçeklere olan düşkünlüğümüz, bitkilere olan düşkünlüğümüz, ağaçlara olan düşkünlüğümüz, dünyaya olan e, meylimiz, hataya olan meylimiz, yarın gerdanı, evladın kokusu, e, annenin gülüşü, babanın dokunuşu. Aslında bizi güzelleştiren şeyler bunların hepsi. Ve bu güzelleşme içerisinde kendimizi aradığımız, kendimizi bulduğumuz zamanlarda sonsuza kadar yaşamanın bir yolunu bulmalı yani.
Dünyadan uzak, deryaya yakın bir durum yani. Ve hmm, kendime inanıyorum yani. Bir şeyler başarabilirim yani. Yeter ki ruhum yerinde olsun. Yeter ki omurgalarım, kaburgalarım yerinde olsun. Yeter ki nefes alabileyim. Nefes aldığımız müddetçe her zaman bir ihtimal vardır ve olumlu bir ihtimaldir bu. Ama içinde bulunduğumuz zindanın içerisinden şikayetçi olmak, sitem etmek sürekli, nazlanmak demiyorum. İnsan bazen Allah'a nazlanacak yani. İnsan bazen e, sevdiğine nazlanacak yani. Ama şikayetçi olmak, huysuz tavırlar, şikayetçi haller, o huysuzluk aslında bizim büyümemizi engelleyen, kendimize varmamızı, kendimizi bulmamızı engelleyen bir faktör gibi duruyor. O yüzden hani anlatabilmek, yıldızlara, kahramanlara, temiz çocuklara güzel şeyler anlatabilmek yani. Hayata güzel bir ses bırakabilmek. Aslında ana konu bu gibi. Ve gölgesinde e, gölgelenemeyeceğimiz ağaçlar ekmek gibi bir hikaye bu. Ormanlar gibi bir hikaye bu yani. O yüzden güzelleşmek üzerine bir anlam üretebilmek, güzel bir davranışı görüp kendinde içselleyebilmek. Ana hikaye bu gibi. Bu Cihangir tayfasında bir Eflatun diye karikatürist vardı. Ve ben gördüğümde çok yaşlıydı yani. Çok yaşlıydı. Ee, sofrada yemek yerken zeytinleri alıp peçeteye, zeytin çekirdeklerini alıp peçeteye sarıyor. Ee, bir gün dedim baba ne yapacaksın onu dedim ya. Yani ne yapacaksın? Ya dedi bunları ekeceğim dedi, zeytin çıkacak dedi. Belki dedi sevgilimle dedi bu zeytin ağaçlarının altına gider oturur koklaşırım falan. Ee, baba yani çok yaşlı. <laughs> Çok yaşlı. Çok güzel bir şey öğretti. Yani aslında ihtiyacımız olan bu muydu yani? Yediğimiz zeytinin çekirdeğini ekme arzusu. Sofrada hiçbir şey kalmasın, ziyan olmasın. İşte şu kırıntıları da kuşlar yesin. Şunu da kediye ayırayım gibi. Aslında insan olabilme kabiliyeti bizi sağlıklı kılıyor. Yani insanın gövdesinde bazen serotonin tükenebilir. İnsanın gövdesinde bazen nörepinefrin de tükenebilir. Uykusuz kalırız yani. Gözlerimize kan oturur. Ama sabaha bir tutkumuzun olması gerekiyor. Sabahın güzel olacağına, aydınlık olacağına bir tutkumuzun olması gerekiyor. Tutkusuz bir ömür boş bir ömür gibi. Tutkusu olan arkadaşlarıma lafımız yok. Tutkusu olmayan dostlar düşünsün bu hikayeyi yani. Anlamı bulabilmek, tutkuyu, e, olayların içerisindeki derinliği kavrayabilmek yani.
Bütün hikayelerde şeyi bulabiliriz. İnsanın yalnızlaştığını, anlaşılmadığını, tenhalaştığını, çok uzaklardan yürüyen bir adam gibi olduğunu bütün hayat öykülerinde duyarız yani. Ve bu bütün hayat öykülerinde varsa, yani bu insanlığın ortak sancısıysa aslında bu demlenmek gibi bir şey. Telaşa kapılmamak gerekiyor. Sakin sakin, kontrolü kaybetmeden, sükunetle. Yarın çok güzel olacak yani. Ben buna inanıyorum. Bunu derken salt bir hani kişisel gelişim saçmalığının ötesinde, olumlama şu bu falanın ötesinde, ya ben güzel bir şeyler yapıyorum. Güzel bir şeyler ortaya çıkartabilirim. Çünkü hayal kurabiliyorum. Çünkü bizim bu dünya içerisinde galaksilere bakın, evrene bakın. Bu dünya içerisinde üretebileceğimiz en harika şey hayal. Ve gövdemizin bir parçası merhamet dolu değilse insan olmayı başaramadık. Ve merhametimiz yoksa hayal kurma kabiliyetimiz mümkün değil. Hayal kurabildiğimiz hikayelerde yarın şunları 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 başaracağım deyip sabahları bizi heyecanlandıran bir uyanışla uyandığımız zaman hayatın içinde kendimizi bulabiliyoruz. O yüzden sevgili dostlar, hayal kurmak zorundayız. Kendimizle barışmak zorundayız. Gökyüzüyle konuşabiliyor olmak zorundayız. Yani hmm, mutlu olabilmek için, huzuru bulabilmek için yani. Sükunet dolu, huzur dolu aa, bir inşirah gibi bir şeye ihtiyaç var. Yani bir hmm, ferahlamaya ihtiyaç var. Ve ferahlama fırsatları geldiğinde, bir serinlediğimizde, ruhumuz genişlediğinde, öyle ya, yani genişlikle zenginlik arasında dağlar kadar fark var. Çok zenginsindir ama problemler seni öyle sıkmıştır ki o zenginliğin içerisinde keyfini süremezsin. Ama genişlik vardır, yarım ekmeğin vardır ama ruhun geniştir ve çok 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 huzur dolusundur ve mutlusundur. Mutluluk kağıt toplayan iki çocuğun arasındaki şakalaşmaysa ve mutsuzluk gücü kuvveti yerinde rencin üstünde hız yapan bir adamsa, aslında mutluluk olan şeylere değil olmayan şeylere umutla gerçekleşiyor gibi duruyor. Yani elimizdekilerin kıymetini bilebilmek ve elimizdeki olan şeyleri güzelliğe kullanabilmek gibi bir görevimiz var gibi duruyor. İnsan olmak için, psikolojimizi sağaltmak için. Ve bu akşam bir arkadaşımla konuşuyordum. İçinde, içimde bir huzursuzluk var dedi yani. İçimde bir karmaşa var. Ona dedim dizinin dibine oturup derdini anlatacağın kimse kalmamış. Ondan olabilir. Ah evet ya, insanlara kendimi anlatamıyorum artık. Benim de sancım bu.
Bir psikiyatr, bir psikolog. Ah, dertlerim çok. Ah, madde üstü. Tamam. İnsanım ben. Ve bir çözüm bulabilirim. Umudumu asla kaybetmeyeceğim. Ne olursa olsun vazgeçmeyeceğim. Kendimden de gökyüzünden de. Biz Allah'tan vazgeçeriz ama Allah bizden vazgeçmedi. Yani anlamımızı bulabilmek için, insan olduğumuzu hatırlayabilmek için sıkı sıkıya bir umuda bağlanmak yani. Bir tutkuya bağlanmak yani. İnkar edilemeyen ve yalanlanamayan bir gerçeğe tutkuyla bağlanmak yani. İçimizdeki boşluk, yalnızlık bizleri yüceltir yani. Benim anlatacaklarım aşağı yukarı bunlardı. Ne diyelim, şimdilik durumlar böyle.